Geçen sezonun devre arasında Fenerbahçe'ye imza atan transferleriyle dünya gündemini sarsan Mesut Özil, medyatik biri olduğu için her zaman gündemde. Oynadığında sahada yaptıklarıyla, oynamadığında da genellikle futbol dışı yaşamıyla konuşulan otuz üç yaşındaki futbolcunun ticaret hayatını derledik. İşte Mesut Özil'in gıdadan tekstile iş imparatorluğu. Tekstil sektörüne de giren Mesut Özil, M on markasını kurdu. Adının baş harfi ve uzun yıllar giydiği on numaralı formadan yola çıkarak özel bir logo tasarlattı. Bu marka spor giyim üzerine çalışmalarına devam ediyor ve Mesut Özil'e futbol dışında da para kazandırıyor. Sahaların yıldızı Mesut Özil sanal ortamda da başarıyı istiyor. İki buçuk yıl evvel M on Esports takımını kuran otuz dört yaşındaki oyuncu yetenekli gençleri bulup yetiştirmeye hedefliyor. Her geçen gün büyüyen e-spor pazarına yıllar evvel giren Özil'in girişimcilik zekasının da oldukça üst seviye olduğunu görebiliyoruz. Eşi Amine Gülşe ile beraber C T Z N adlı kozmetik firmasına ortak olan tecrübeli oyuncu, Ada ve Avrupa'nın ardından Amerika pazarına da girerek kozmetik alanında da işlerini oldukça büyüttü. Günümüzde oldukça sık duyduğumuz kripto para borsasına da Mesut Özil el atmış durumda. Uzun süredir bu konuda ekibiyle çalışmalarını sürdüren başarılı oyuncu M on Token adı altında bir kripto parayı piyasaya sunacak. Mesut Özil futbol içinde yatırımlara başladı. Yıldız oyuncu Meksika ekibi Necaxa'nın hissedarlarından. Meksika'nın en üst ligi Clarus'ta mücadele eden Necaxa'nın müzesinde tam on kupa bulunuyor. Mesut, Arsenal'dan eski takım arkadaşları Aaron Ramsey ve Petr Cech'le aynı zamanda ortak. üç yıldız futbolcu İngiltere'nin başkenti Londra'da bir spor kliniği işletiyor.